Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimizde anne pizzası yapacağız. Tabii ki bir İtalyan pizzası olmasa da hepimizin çok keyifle yediği, çocuklarımız da çok sevdiği güzel bir pizza tarifini size sunmak istiyoruz. Pizzamızı önce hamurundan başlamak istiyoruz. Hamuru için malzemelerimiz 5 su bardağı unumuz var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 1 tatlı kaşığı şekerimiz ve önceden hazırlamış olduğumuz 10 gram aktifleştirmiş olduğumuz mayamız var. Ve su olarak da ne kadar su bardağını sen söyle.
Gerektiği kadar.
Gerektiği kadar, doğru. Gerektiği kadar da su ekleyeceğiz üzerine. Şimdi hamurumuzu hazırlamaya başlıyoruz. Şimdi yavaş yavaş malzemelerimizi eklemeye başlayalım. Gene belirttiğimiz gibi 5 su bardağı unumuzun içine 1 tatlı kaşığı tuzumuzu döküyoruz. 1 tatlı kaşığı şekerimizi ekliyoruz. Ve daha önceden hazırlamış olduğumuz mayamızı döküyoruz. Bunu önce bir mevcut mayamızın su sıvı haliyle bir yoğurmaya başlıyoruz. Sonra yavaş yavaş su eklemeye başlayacağız içine. Evet, biraz sanırım su istiyor. Biraz da su ekleyelim. Hamurumuzun hazırlama işlemini tamamladık. Daha doğrusu yoğurma işlemini tamamladık. Hamurumuzu şimdi biraz dinlenmeye bırakacağız. Bu esnada mayalanmış olacak hamurumuz ve iyice kıvama gelmiş olacak. Biz de o hazır kendi kendine dinlenirken pizzamızın iç harcını hazırlamaya başlayacağız. Birazdan da onların malzemelerini size sunumunu yapacağız. Tekrar merhaba. Şimdi pizzamızın sosu için hazırlanıyoruz. Önceliğimiz olarak tenceremize biraz zeytinyağımızı döktük. Daha sonrasında yine hazırlamış olduğumuz 4 diş sarımsağımız var. Bunları çok yakmadan hafiften kokuları çıkıncaya kadar tenceremize karıştırıyoruz.
Sanırım hazır oldular. Üzerine bizim daha evvelden yaz aylarında bahçemizde hazırlamış olduğumuz domates sosunu ekliyoruz. Bu domates sosumuz bizim kendi hazırladığımız soslarımız. Bunları bahçemizde normal bildiğimiz klasik kaynatarak, domatesimizi püre ettikten sonra kaynatarak hazırladığımız soslar. Tabi bunu en sevdiğim yana, biz bunu biraz imkanımız olduğu için odun ateşinde yapıyoruz. Onun farklı bir aroması oluyor. Biraz ocağımızın altını açalım ki, çünkü birazcık kaynatmamız gerekiyor. Şu anda biraz sulu bu. Bunu mümkün mertebe birazcık suyunu çektireceğiz ki hafiften böyle bir kıvamlı hale gelmesi gerekiyor. Bu esnada içine biraz da tuz dökeceğiz. Biraz da kekiğimizden serpiyoruz. Çünkü çok farklı bir lezzet veriyor. Siz de biliyorsunuz. Yavaş yavaş kendini toparlamaya başladı sosumuz. Biraz da biberiye eklediğimiz takdirde ekstra güzel bir lezzet daha eklemiş olacağız sosumuza. Bu tarz bir imkanı olmayanlar bunun yerine salçayla da sos yapabilirler. Onun haricinde yine domatesi rendeleyip burada yine pişirebilirsiniz de hazırda sosu olmayanlar. Biraz kısarsak daha iyi olacak. 1-2 dakika daha durması yeterli olacaktır. Bu sefer çok da kurumamasını hoşumuza gitmez. Daha doğrusu kuruması hoşumuza gitmez. Evet, yavaş yavaş bakın şöyle kıvamına da.
Hamurumuz da zaten kıvama gelmiş durumda şu anda. Sosumuz bittikten sonra da iç harcımızı tam olarak karacağız. Ve ardından da pizzamızı yapmaya başlayacağız. Evet, fazla suyumuzu gördüğünüz gibi, bilmiyorum kameraya yansıyor mu ama gayet güzel bir şekilde buharlaşıyor. Biberiye ve kekin kokusu da yavaş yavaş burnumuza gelmeye başladı. Evet, yavaş yavaş iyice istediğimiz kıvama gelmeye başladı sosumuz. Güzelce sürülebilir durumda şu anda. Sanırım bir dakika daha durması yeterli olacak. Hadi şimdi iç malzememizi hazırlayalım. Pizzamızın son aşaması olan iç harcına geldik. İç harcı için dediğimiz gibi bu bir anne pizzası. Evimizde hoşumuza giden malzemelerden istediğimizi biz buraya sıraladık. Yani bunların hepsinin olması şart değil. Sizin de daha farklı, daha hoşunuza giden malzeme olabilir. Mesela kimisi bu pizzaları işte ton balıklı yapmak istiyor ya da farklı sebzeli pizzalar yapmak istiyor. Siz de bu tarz vejetaryen pizza ya da bizim gibi daha karışık, işte mesela biz burada pastırmamız var, sucuğumuz var. Bu tarz ürünler de içine koyabilirsiniz. Biz şimdi kendi malzemelerimizi sıralamamız gerekirse 2 orta boy domates, yaklaşık 3 adet mantar doğradık. Bir orta boy soğanımız var. Bir kapya biberimiz var. Biraz sucuk ve biraz pastırma ekledik buraya. Biraz da Kayserilik var genlerimizde. Birazdan ziyade tamamıyla. Ondan dolayı da seviyoruz içine bu tarz ürünleri. Bu en üst kısmı için bunu geçelim. Burada mısırımız var. Ve aynı zamanda biraz yine Charleston biberimiz var. Dediğimiz gibi bu en üst kısmı içinse pizzamız belli bir olgunluğa geldikten sonra üzerine biraz kaşar peyniri ekleyeceğiz. Ve tamamlamış olacağız. Burada da gene zaten bir önceki kısımda hazırladığımız alt taban sosumuz var. Birazdan da bunu sererken zaten göstereceğiz. Şimdi burada yavaş yavaş malzemelerimizi ekleyelim. Domatesimizi koyalım. Soğanımızı koyalım.
Kapya biberimiz tamam. Biraz daha kalmış, onu da koyalım. Mantarımızı ekliyoruz. Mantarımız sanki biraz fazla gelmiş gibi gözükse de biliyorsunuz piştikten sonra biraz sönüyor. O yüzden ben çok fazla göze batacağını zannetmiyorum. Mısırımızı döküyoruz. Biraz dolu dolu oldu malzememiz. Biraz tuz ekleyelim bunun üzerine. Yaklaşık bir tatlı kaşığı. Çok az bir sıvı yağ. Biz genelde zeytinyağı kullanmayı tercih ediyoruz. Damak tadımızı çok hitap ediyor. Çok da fazla dökmüyorum ben kendi pizzam için. Çünkü burada kendi ev sucuğumuz var. Bu sucukta zaten yoğun bir şekilde yağ bulunuyor. Pastırmamızı şöyle elimizle ayıracağız. Hatta bunları biraz da bölebiliriz de çok büyük olmaması için. Şunu da yaptıktan sonra bunu bir güzel karıştırıyoruz. Hem tuzu hem yağı harmanlansın. Şimdi bu hazırladığımız malzememizi, iç harcımızı birazdan hazırlamış olduğumuz hamurumuzun üzerine dökeceğiz. Evet, kekiği unuttuk tabi. O da ayrı bir lezzet katıyor. Her şeyde olduğu gibi. Biraz daha harmanlayalım ve bu işi bitirelim. Hızlı bir şekilde de hamurumuzun üzerine sermeye geçelim.
Bu kadar karışım yeter. İnanın şu an kekin lezzetinden önce kokusu bile insana mest etmeye yetiyor. Şöyle malzememizi koyalım. Sosumuz burada. Sosumuz için ayrıca bir kaşık daha çıkartalım. Dediğim gibi önceden hazırlamış olduğumuz hamurumuzu tepsimize serdik. Bu bir yuvarlak pizza değil, bu bir ev pizzası. O yüzden kare bir pizza yapmayı tercih ettik. Şimdi öncelikli olarak sosumuzu karıştıralım. Ve pizzamızın tabanına sermeye başlayalım. Sosun hepsini bir anda dökmedim ki fazla gelebilir. Sosumuzun kokusu gerçekten çok hoş. Sanki tepsi için özel yapmışız gibi oldu. Tam uygun bir şekilde oldu. Şimdi gelelim malzemelerimizi sermeye. Bunları da gene harmanlanmış şekilde karışık olarak döküyoruz üzerine. Şimdi biraz da sanırım hemen hemen birçok kısmını eşit olarak dağıtmaya çalıştık. Evet, pizzamız fırına vermeye hazır. Şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırınımıza pizzamızı veriyoruz.
Ondan sonra pişmeye başlıyor. Ve piştiği zaman da gene görselini sizinle paylaşacağız. Tabii bu arada şöyle bir şey var. Az evvel belirttiğimiz gibi belli bir olgunluğa, belli bir pişkinliğe ulaştıktan sonra pizzamız, ondan sonra da kaşar peynirimizi üzerine yine seriyoruz ve tekrar bir fırına veriyoruz. Onun hem erimesi hem de biraz daha kızarması için daha sonradan da pişirme işlemini bitiriyoruz. Pizzamız yaklaşık 35-40 dakikanın ardından hazır hale geldi. Kaşarların bir kısmını yarısına koyduk, bir kısmına koymadık. Şundan dolayı çocuklarımızın bazen canı istemeyebilir. Mesela bizim kızımız peynirsiz seviyor daha çok. Oğlumuz peynirli seviyor. O yüzden böyle bir tercihte bulunduk. Siz de istediğiniz gibi bunu servis yapabilirsiniz. Şimdiden yapanların ellerine sağlık. Hepinize afiyet olsun diyoruz. Hoşça kalın.